Herkese merhaba. Yeni Nesil Kafası'nın gün yüzüne çıkabilir en basit ürün podcast'inin ikinci sezonunun ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi bu podcast serisinde girişimleri ağırlıyor ve onların MVP süreçlerini dinliyoruz. İlerletmiş işlerin de geçmişte neler yaptığını, nelerde hata ve nelerde doğru yaptığını birlikte değerlendiriyoruz. Beraber şahit oluyoruz diyelim. Bugün de aslında yine Ömer abi benimle ilk sezon 2 bölümünü beraber yapmıştık. MVP nedir, ne değildir, nasıl yapılmaz <laughs> ve yalın kanvas etkileri nelerdir, bunlardan bahsetmiştik. Bugün de bence MVP sahipleri için çok önemli bir konu konuşacağız. MVP'nin yatırım tarafını konuşacağız. Ömer abi hoş geldin.
Hoş bulduk. 2 değil, 3. Bir de son bölüm var.
Seninle birebir de 2 bölüm yaptık.
Birebir de 2, şeyde Sonat'la son bölüm 3 oluyor.
Evet.
2,5 diyelim. Hadi anlaşalım, seni kırmayayım.
<laughs> Teşekkür ederim beni kırmadığın için.
<laughs>
2,5. bölümümüz diyelim. Abi bugün seninle çok önemli bir konu konuşacağız. Girişimlerin aslında temelde ekibi kurduktan sonra ve işlere başladıktan sonra en çok ihtiyaç duyduğu şeylerden bir tanesi o ekibi ve o süreci ilerletecek şey nedir o?
Bir dakika, neydi? Aa, unuttum ya.
Duygusal.
Para.
Evet.
<laughs> Duygusal bir şey, para.
<laughs> Duygusal deyince hemen hatırladım. <laughs>
Evet, aynen.
Abi şimdi sormak istediğim şeyler var. Hem girişimcilik tarafından biliyorsun bu konuyu, hem yatırımcılık tarafından biliyorsun, hem de mentörlük tarafından biliyorsun. Bir girişimci MVP'ye sahipken paraya nasıl ulaşır?
Şöyle bir bağlama oturtalım bunu, değil mi? Konuşuyoruz madem. MVP'yi ilk bölümlerden dinlemiş olduklarını, örneklerine aşina olduklarını varsayıyoruz şu anda bu bölümü dinleyenlerin. O da şu, işte gün yüzüne çıkabilir ilk ürün, yani kullanıcı ve müşteriyle karşılaşabilir demek bu. İşte kullanıcı ve müşteri demek iki şey demek. Bir tanesi kullanarak geri bildirimde bulunmak. Geri bildirim illa da soru cevaplamak değil biliyorsun. Kullanmaya devam etmek ya da etmemek de bir geri bildirim.
Evet.
Bir bunu alıyoruz. Bir de para istediğin zaman da, ki para istemeye başlayabilirsin artık kullanıcından, müşterin olsun diye. Ona olan reaksiyonunu biliyorsun. Mesela kullanıyor, kullanıyor, para isteyince bırakıyor. Bu bir işaret. Bu ne demek? Bir dakika, bir şeyler ters gidiyor demek. Ya da para vermeye devam ediyor ama şeyi düşürüyor. Atıyorum işte daha pahalı bir modda full erişim kullanıyorsa onu azaltıyor. Daha ucuz bir pakete geçiyor gibi. Bütün bunların hepsi geri bildirim ve MVP'nin en çok istediği şey geri bildirim zaten biliyorsun. Ve Davranışsal geri bildirim. Yani ben bunu beğendim ya da beğenmedim değil, davranışsal geri bildirim. Şimdi bunları niye anlatıyorum? Çünkü eğer şanslı değilsen, çok şanslı değilsen buradan alacağın parayla bir yere gidemiyorsun. Onun için yatırım gerekiyor. Yani finansal sermaye gerekiyor diğer yatırımların yanında.
Hı hı.
O finansal sermayeyi de yatırımcıya gittiğin zaman sana bunları soracak. Diyecek ki kaç kullanıcın var, kaç müşterin var, churn rate'in ne, yani kaç kişi kullanmaya başlayıp bıraktı, kaç kişi devam ediyor, edinme maliyetin ne, sana yaşam boyu geri dönüşü ne, yani CAC ve LTV dediğimiz Customer Acquisition Cost ve Lifetime Value ne, bunların oranı ne? Mesela 1'e 1 mi, 1'e 2 mi, 1'e 3 mü, 1'e 10 mu? Bunlar biliyorsun her şeyi değiştiriyor. Örneğin bir radikal bir şey söyleyeyim. 1'e 10'sa, yani 1 liraya aldığın bir müşteri sana 10 lira getiriyorsa belli bir vadede, atıyorum 6 ayda, bir senede, o zaman yatırım almana gerek yok. Kredi de alabilirsin. Krediyle de çok rahat büyürsün. Ama 1'e 2, 1'e 3 getiriyorsa bunu yapamazsın. Dolayısıyla yatırımcıya gitmen lazım. Yatırımcı sana bunları soracak. Tamam, nasıl büyüyorsun, kaç tane churn ne falan filan. Dolayısıyla MVP'de para aramaya başlamak çok nasıl derler, çok uygun. Ama kime gideceğin ve ne kadar isteyeceğin, nasıl bir değerleme olduğu çok belirsiz. Şimdilik bu kadar söyleyeyim.
Peki, teşekkür ederim. Bu belirsizlikleri nasıl çözmemiz lazım? Şimdi işten işe, sektörden sektöre değişiklikler gösterir bu. Belirsizliğin içinde bu da var benim anladığım kadarıyla senin de söylediğinden.
Tabii.
Ama peki diyelim ki ben bir ürünüm var artık, dediğin gibi MVP'deyim. Biraz müşteri kazanmaya da başladım. Gerek aslında kullanıcı dediğimiz segmentte oluyor ya bazen son kullanıcıya hitap eden ürünlerde. Henüz para ödemese de içerideki trafiği ve akışı ve bana geri bildirimi sağlayan kullanıcılarım da var diyelim. Burada ben ne zaman yatırımcıya gitmeye hazır olduğumu anlamam lazım ya da nasıl ikna edeceğim, nasıl belirsizlikleri gidereceğim kendi adıma basit böyle belli çatılarda?
Yatırımcıya gitmenin hiçbir koşulu yok. İstediğin zaman gidebilirsin. Ne istediğin önemli.
Hı hı.
Hani biliyorsun ya bizim para mı akıl mı konusunu. Ya para istiyorsan para istiyorum demeyeceksin, akıl istiyorum diyeceksin.
Evet.
Yani mentorluk istiyorum, yol göstericilik istiyorum. Tersi ise yani aslında para isteyeceksen akıl isteyeceksin. O sana diyecek ki ya bir dakika, sen iyiymişsin, ben sana yatırım yapayım diyecek. Ya da para isteyince zaten o sana akıl verecek. Yani ben para vermemek için akıl verecek. Anladın mı? Her durumda karlı çıkıyorsun. Onun için bence MVP'nin hazır olması şart değil. İlişkileri başlatıp sürdürmen lazım. Nedir onlar? Güncelleme yollamak biliyorsun. Bunu daha önce de konuşmuştuk. Her ay ya da 3 ayda bir konuştuğun her yatırımcıya mutlaka bir güncelleme yolla ve sor ona de ki devam etmek istiyor musun bunları almaya?
Bir şey istemiyorum senden. Sadece istiyorsan devam edeceğim, yoksa seni rahatsız etmeyeceğim de. Dolayısıyla yatırımcıya gitmenin bir zaman koşulu yok.
Peki yatırımcı içeri almak gerek melek diyelim, gerek daha venture capital, daha kurumsal yatırım, yani bu işi yatırım yapmak olan şirketlerden yatırım almak için konuşuyorum. Bunu sormak istiyorum. Sadece ilişki yönetimi midir aslında büyük oranda?
Tabii yine senin de az önce söylediğin gibi iş modeline, hedef pazara, gelir modeline göre çok değişkenlik göstermekle beraber Türkiye'de ve yeni nesil erken aşama bir girişimsen bence ilk bakacağın yer kitle fonlamadır. Melekler ya da VC'ler değil kesinlikle. Ama dediğim gibi bu her iş modelinde geçerli değil ve coğrafyan mesela buradan alacağın yatırımcıya tersse zaten gitmemen lazım. Onun için o koşullar sağlandığında diyorum ben. İlk oraya gideceğim. Çünkü en kolay o. Çünkü orada ikna süreci çok kısa. Yani gidiyorsun platformlara anlatıyorsun. Ya evet ya hayır diyorlar sana. Birden fazla evet diyen olursa aralarında bir seçim yapıyorsun ve yürüyorsun. Yani bu işte birkaç günle birkaç hafta süren bir şey. Yani aylar sürmüyor. Halbuki bir VC demek aylar demek. Ya da bir girişim sermayesi yatırım fonu demek aylar demek. Bir melek yatırımcı daha önceden deneyimli değilse, yani gözü kara değilse yine aylar demek ya da çok sayıda haftalar demek. Yani 7-8 hafta demek en azından. Dolayısıyla senin bunu birkaç gün ya da 2-3 haftada bitirmek gibi bir hayalin varsa bence kitle fonlamaya git dene. O da olmayabilir yani. Diyebilirler ki yok abi sen uygun değilsin bize diyebilirler. Orada kritik olan bir şey de şu biliyorsun. Oradaki potansiyel müşterilerin veya kullanıcıların senin yatırımcın olmak ister mi, olabilir mi? Eğer bu uygun bir koşulsa bu bence en yüksek öncelikli yatırım arama platformu olmalı. Yok o değil bu ben olmadım dersen önce meleğe gideceksin tabii. Tekil melekler de genellikle büyük şeyler, paralar vermiyor artık eskisi gibi. Geçmişte veriyorlardı. Toplu halde veriyorlar. Yani melek yatırım ağlarından ya da melek yatırım şirketlerinden yapıyorlar. O da oradaki süreç de kısa değil. Yani VC kadar değilse bile ona benzeyen bir süreç var. Ama orada kendi paraları olduğu için yatırdıkları daha gerçek feedback, gerçek geri bildirim alıyorsun. GSF ya da VC'ler gerçek geri bildirimde bulunmuyorlarsa. Çünkü onlar kendi paralarını yatırmıyorlar ya. Orada konuştuğun insanlar ya yardımcı ya Bulucu yani ya scout ya associate.
Fon yöneticisi.
Partner'a çıktığın zaman fon yöneticisi değil işte, daha sonra gidiyorsun oraya. Onun için orada bayağı böyle bir sürtünme var.
Ha, okey, pardon.
Onlarla anlaşamayabiliyorsun. Bazen seninle yaşıt, bazen senden genç insanlarla konuşman gerekiyor. Yani oradaki sürtünmenin en büyük, yavaşlığın en büyük şeysi, açıklaması o. Bu yani. Onun için oraya gittiğinde birazcık böyle daha hedefli, tanıdığın kişilerin olduğu yere gideceksin ya da benzer dikeyde yatırım yapmış olanlara gideceksin falan.
Peki ben bugün sana şöyle bir açıdan yaklaşmak istiyorum. Mentörümüz ya da YNK'nın kurucularından değil de yatırımcı kimliğinle bir soru <laughs> soracağım sana. Sen şimdi yatırım fonları, yani melek ağları tarafından da yatırım yaptın. Kitle fonlamada yatırımını yapıyorsun ve devam ediyorsun aslında. Burada bir girişimci sana geldiğinde sen bu aşamalarda nelere dikkat ediyorsun?
Ben takıma dikkat ediyorum. Yani takım eğer beni ikna ederse ki eskisi gibi değil. Eskiden biliyorsun birçok yerde söyledim, ben şıp sevdiydim. Yani bir sunum yaptığında tamam diyordum. Ama kesinlikle demiyorum artık. Bayağı yani tek başıma süründürüyorum VC'ler gibi.
<laughs>
<laughs> Ayıptır söylemesi.
Artık çok yatırım olunca mı oldu bu? <laughs>
Evet, çok yatırım olunca, çok öğrenince, insanın ne kadar önemli bir faktör olduğunu öğrenince, insan derken sadece o konudaki deneyimi, bilgisi, işte coachability'si falan değil, ahlaki değerleri, işte ne bileyim ilişkisel yaklaşımları. Niye? En büyük problem ne biliyorsun? Kurucu ortak çatışması.
Doğru.
Co-founder conflict. Şimdi bunun potansiyeli var mı yok mu diye ilk günden bakmaya başladım. Eskiden hiç bakmazdım. Aklıma bile gelmezdi. Anladın mı?
Peki girişimcilerin burada ne?
Yani daha senin MVP'ye daha çok yol var. Yani devam et.
<laughs> Peki burada co-founder çatışması veya ekibi tanıma kısmında ekiple zaman mı geçiriyorsun ya da girişimciler sana geldiğinde nasıl bir şekilde kendilerini anlatmaları lazım? Burayı biraz daha açabilir misin?
Tabii zaten yani bir şekilde bana gelen belli türde girişimler ya da belli aşamada girişimler var. Hepsi belli zaten ne oldu. Onlar gelirken önce tek başına geliyor, anlatıyor. Sonra baktı ki ben hani işine yarar sorular soruyorum ya da ilgileniyorum ya da ilgilenmiyorum. Ona göre diyor ki abi ben takımla beraber geleyim bir sonraki toplantıya diyor. Yani ben demeden diyor daha çoğu. Bu iyi bir şey, iyi işaret bu. İşte orada başlıyor onlarla ilişki. Çoğu online, bazen yüz yüze de geliyorlar. Burada benim yazıhaneye geliyorlar. Şu anda da oradayım zaten. Şubedeyim. E, Öyle ilerliyor. Sonra işte rollerine bakıyorum. İşte LinkedIn'den bağlantı kuruyorum hemen. Ortak bağlantılara bakıyorum. Postlarına bakıyorum. LinkedIn biliyorsun çok birinci ve oldukça önemli bir mecra bu işler için.
Evet.
Öyle ilerliyor.
Peki burada şeyden de konuşmak istiyorum biraz. Şimdi geçen günkü bir yayınımızdan sonra seninle bir sohbet etmiştik girişimle alakalı. İş çok güzel, süreçte devam ediyor ama para isteme özgüveninden bahsetmiştik. Girişimcinin buradaki para isteme özgüveni nelerle oturuyor?
Evet.
Yani bizi dinleyenler para isterken nelere dikkat etmeleri lazım kendileriyle alakalı?
Çok güzel soru. <laughs> Seninle de konuştuk ya bunu.
Evet.
Dün hatta konuştuk galiba. Şimdi burada para konusu çok öncelikli, özgüvenden önce. Niye? Mesela öyle girişimler var ki şu anda bazı hızlandırıcılarda ya da değil ya da kendi dünyalarında satışta yapmaya başlamış. Kafayı şeye takmış. KOSGEB, TEYDEB bilmem ne işte Avrupa fonları bilmem ne. Diyor ki şu projeyi yazarsak buradan 50 bin gelecek, bunu yazarsak buradan 500 bin gelecek falan filan. Peki diyorum ne olacak? Para abi diyor. Bedava para diyor. Hisse vermedik diyor. Peki diyorum onlar senin müşterin mi yani? Bunu almaya devam edecekler mi? Yok diyor. O zaman diyorum yanlış yoldasın, kusura bakma. Yoksa para özgüvenden önce paranın ne için istendiği ve nereye harcanacağı daha doğrusu önemli. Onun için
Ve gelen kaynak mı?
Nasıl yani? Gelen parayı sen ne yapacaksın? Ne istiyorsun? Mesela ne yapacaksın? Yeni developer mı alacaksın? Reklam mı vereceksin? Ofis mi kiralayacaksın? Ne yapacaksın? Bunları bir kendin karar ver ki o özgüvene sahip olup gidip anlatabil bunu. Anladın mı? Çünkü sonuçta hisse satıyorsun ama hisse satarken hisseyi hisse diye satmıyorsun. Gelecekteki potansiyelini satıyorsun. Yani gerçekte hissenin değerinin bir önemi yok o anda.
Hı hı.
Potansiyelin bir önemi var.
Bir de mesela senin çok sevdiğin bir sorun var ya, hani biz de artık onun düsturuyla ilerliyoruz her işimizde kaç oldu diye bir sorun var. Aslında birilerine kaç oldu cevabını vermek, TÜBİTAK'a rapor vermekten çok daha tetikleyici bir şey.
Tabii.
O yüzden de senin dediğin noktada ben şeyi de önemsediğini veya girişimci önemsemesi gerektiğini düşündüğünü anladım. Hani paranın nereden geldiği de önemli. Çünkü seni tetiklemeli ve sürekli harekette tutmalı, dinç tutmalı diyorsun galiba.
Evet. Aynen öyle diyorum. Çünkü şöyle düşün. Şimdi mesela gittin bir GSF'ye ya da bir VC'ye, sana ne soracak? Ben sana söyleyeyim ne soracak. Yine iş modeline şeye göre değişir ama büyük ihtimalle bir aylık tekrarlanan gelirin ne kadar MRR? Bunun ne kadarı Türkiye dışında falan gibi standart sorular soracak.
Çoğu böyle soracak. Bazen özel durumlarda sormayabilirler. Türkiye tek başına yetiyor bazen. Yani pazar o kadar büyük ki yaptığın iş için potansiyel de ortadaysa ve yani çok farklı yapıyorsan ya da rekabetin ya da alternatif çözümün zayıfsa o zaman orada da okeysin. Yani illa da yurt dışına satacağım diye bir kural yok ama büyük olasılıkla onu soracaklar, isteyecekler senden. Bir de product market fit var mı diyecekler. Ürün pazar uyumu var mı diyecekler, biliyorsun. Yani o modelde yatırım yapanlar, fon kafası yatırım yapanlar direkt bunu soruyor. Çünkü o zaman onun verdiği para işe yarıyor. Anladın mı? Burada aldığın paranın dolayısıyla nereye harcanacağı çok kritik. Sen MVP'nde belli testler yaptın ve reklama basarsan geri döneceğini, yani bir koyarsan 3 geliyor o zaman diyeceksin ki sen bana bak, ben kendi birimi koyarak buraya geldim. Sen bana 10 ver, ben onu 30 yapayım. Ve öyle büyüyeyim diyecek mesela, anladın mı? Onun için kimle ne zaman ne konuştuğun MVP'nin kendisiyle değil, MVP'nin potansiyeli, mevcut performansı ve potansiyeli. Yani ürün geliştirmeye mi para harcayacaksın, reklama mı harcayacaksın? Ya da ikisini de yapacağın kesin de ne kadarı nereye gidecek? Yani 10 lira versen bana hepsini ürün geliştirmeye dersen parayı bulamazsın MVP'de. Ama 10 lira ver, ben bunun 3'ünü ürün geliştirmeye, 7'sini pazarlamaya, growth'ta büyümeye harcayacağım dersen alabilirsin. Dolayısıyla kimle ne konuşuyorsun MVP'nde? MVP'nin durumu ne? İş modeli ne? İşte global tarafı var mı yok mu? Pazarın durumu ne? Bunlara çok bağlı, böyle tek bir öneriyle, tavsiyeyle ilerlenecek bir şey değil. Böyle soru cevap diyalogla ilerlenecek bir konu.
Bence bu çok önemli bir tavsiye bu arada. Çok güzel bir şey, çok kilit bir şey söylediğini düşünüyorum ben. İşin aslında reklam, hani o ölçümler yapıldıktan sonra abi bak biz bu halimizde buraya geldik, senin yatırımınla, senin katılımınla, hem mentörlüğün hem paranla buraya gelmeyi hedefliyoruz. Sen de bizi burada aslında yönlendir, beraber bir şeyler yapalım istiyoruz'a gelince zaten aslında sen o en başından beri konuştuğumuz bu süreçlerin içerisinde hiç unutamadığımız POC var ya, zaten POC'yi tanımlamış oluyorsun. Dediğin gibi Product Market Fit'e yakın bir pozisyon ama henüz bulmamış olabilirsin. Büyüterek, sürekli kullanıcı içeri çekerek, daha fazla senaryo görerek ürünü daha büyütmek ve hem geliştirmek hem de doğru müşteriye ulaştırmak için acayip bir yol kat etmiş oluyorsun. Bence çok önemli bir şey söyledin abi. Hani burada da çok kritik bir noktada dikkat etmesi lazım girişimcilerin diye düşünüyorum ben de.
Evet.
Burada şimdi yavaş yavaş bu bölümümüzün de sonuna doğru gelirken seninle ilk sezonu da değerlendirmek istiyorum. Sen yatırımla karışık konuşalım istiyorum aslında. Genelde senin tercih ettiğin şey son kullanıcıyı hedefleyen ve ölçeklenme katsayıları yüksek olan girişimleri veya böyle insana çok dokunan girişimleri seviyorsun sen. Gündelik hayatta kullanabileceğimiz.
Yok, bir dakika, bir dakika düzeltme yapacağım. Hayır, öyle değil. Geçmişte hasbelkader öyle oldu. Ama ben onları tercih ettiğim için değil. Onlar beni tercih ettiği için oldu. <laughs> Ama tersi de oldu. Yani B2B'de de bayağı yatırım yaptım ben. Yani hatta bir tanesiyle bu akşam televizyon programına çıkacağız. Bak diyor, ben Ömer abiye B2B yatırım yapman dedi dedi bize yatırım yaptı diye anlatıyor sağda solda. Onun için o şeye bağlı.
Hatta ilk yatırım da B2B'de galiba, değil mi?
Yok değil.
Değil mi?
Ama ilklerden.
Pardon. <chuckles>
Evet. Yani dolayısıyla o düzeltmeyle şunu söyleyeyim.
Şeye bağlı.
Yani şimdi ben özelinde değil de bunu genel olarak söylemek lazım. Çünkü ben çok küçük bir şeyim, potansiyel hedefim birçok dinleyen için. Umarım çok dinleyen olur.
<chuckles>
Onun için burada hani geçenlerde şey söyledik ya, söyledim ya hani şey sordu bana, söyle Sonat, yatırımcıyla nasıl konuşulur falan filan. Ben de nabza göre şerbet verilir dedim. Bu genel bir yaklaşım. Yani senin o sırada neye ihtiyacın var, kime gidiyorsun, ona göre konuşman lazım. Yani genel bir yerde yazılı bir şey yok özellikle. Yani buna gidince işte MVP'm var, ben şunu şu kadar para istiyorum, şunu yapacağım demek yerine konuştuğunun iştahına, bilgisine, ilgi alanına neyse yani sana olan şeyine, eğilimine göre konuşman lazım.
Okey. Okey, peki. Teşekkür ederim. Burada ilk sezona döndüğümüzde aslında 7 farklı girişimle biz görüştük. Yani kendileri geldiler, MVP'lerinden bahsettiler, yaptıkları hatalardan ya da aslında bazıları da dedi ki ya biz MVP kaldırmayacak şekilde yola çıkmak zorundaydık. Bunların bir tanesi işte siber güvenlik alanındaydı. Diğeri de aslında pazarda çok güçlü rakipler olduğu için zaten yapmam gerekenler vardı mobil uygulamada dediği için daha hazır konseptlerimiz olması gerekiyordu denen bir süreç geçirmişler. Burada kimler vardı? İşte PCI Checklist vardı, Glocal Zone vardı, Doğan, Orleng'den Ebru geldi, Help Steps'ten Gözde geldi, Unique Gene'den Yasemin geldi. Unuttuğum var mı? Pepep vardı, Emrah. O da aslında sürekli iletişimde olduğumuz, senin de çok hani sık görüştüğün bir girişimci. Bu girişimlere baktığında bu girişimlerdeki ortak bir yatırım paydası görüyor musun?
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsun ilk sezonla beraber harmanlarsak?
Hayır, çok farklı. Bir kere bunların tarihçeleri çok farklı. Yani bir tanesi 10 senelik mesela. Öbürü bir senelik, öbürü 4 senelik. Biri pandemi sonrası, biri pandemi öncesi başlayıp pandemi dayağını yemiş ya da tam tersi pandemi gazını almış yürümüş falan gibi. Çok farklı. Yani bir kategorize etmek mümkün değil. Neredeyse 7'si ayrı yani. O kadar diyeyim sana.
Ayrı ayrı hikayeler diyorsun.
Evet, evet.
<laughs> Burada bu arada hepsinin başarılı için devam ettirirken yatırım alma süreçleri de çok farklı. Hani kimisi dediğin gibi kimisinin elinden ilk günden itibaren müşterisi tutmuş, kimisi çok değiştirmek zorunda kalmış, kimisi aylarca <laughs> Ar-Ge yapmış falan.
Çok farklı. Evet.
Bu şekilde ilerletmiş. Kapatırken MVP ile alakalı, MVP'nin yatırımı ile alakalı aslında ne dedik? Ekip çok önemli dedik. Geçmiş çok önemli. Daha önce neler yapılmış kısmı. İlk defa bir şey yapıyorsanız Product Market Fit VC'ler için daha önemli ama bunu sağlamak için de sizin büyütmek için bir stratejiniz olması lazımı anladım ben senin anlattıklarından. Yatırım almadan önce ya da yatırımcıya gitmeden önce. Ve aslında temelde de MVP yatırım için yeterlidir. Sadece kime gideceğinizi ve nasıl nabzı şerbet vereceğinizi bilmeniz lazım diyorsun. Doğru mu abi?
Evet, evet. Bunun tabii önemli bir bileşeni de, oldukça önemli bir bileşeni de parayı neden istiyorsun, nereye nasıl harcayacaksın, ne bekliyorsun karşılığında. Bu çok kritik. Kime söylersen söyle bunu söylemek zorundasın çünkü.
Parayı nasıl, neden istiyorum ve nereye harcayacağım kısmı.
Evet. Ve ne kadar zaman için gerekiyor bu para.
Ömer abi çok teşekkür ederim. Bugün yine MVP ile yatırım alınır mı cevabını evet alınır ama bunları getirin yatırımcıların önünde dedik ve keyifli, akıcı bir sohbet oldu bence. Ekleyeceğin bir noktan varsa dinleyeyim seni tekrar.
Okey, söyleyeyim. Başlık belki de şu olmalı. MVP ile nasıl yatırım alınır? Nasıl ve kimden yatırım alınır? Alınır mı değil.
Başlık bu olacak.
Evet. <laughs>
<laughs> Başlık bu olacak. <laughs> Başlığı bu şekilde ayarlayacağız ve ikinci sezonun ikinci bölümünde herkes MVP'nin yatırımla alakasını, sürecini dinlemiş olacaklar diyelim. Çok teşekkür ederim bugün yine beni yalnız bırakmadığın için.
Ben teşekkür ederim.
Sonat'la da bu sezon birebir bir bölüm çekeceğiz. Belki yine sezon finalini beraber yaparız diyelim şimdiden.
Olur. Yaparız.
Evet, Yeni Nesil Kafası'nın gün yüzüne çıkabilir en basit ürün podcast'inde ikinci sezon ikinci bölümünü dinlediniz. Ömer abiyle beraberdik ve MVP'nin yatırım süreçlerini konuştuk. Bizi dinlemede kalın. Instagram, YouTube kanallarımızdan ve Slack kanalımızdan bizi takip edebilirsiniz diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.